Şöyle koyayım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sürpriz yumurtalar aldık İdil'le. Bu sürpriz yumurtalardan bir tanesi böyle Topi, Bim'den aldığımız ne bu? Topi.
Nerede böyle?
Diğerleri de <laughs> telefon düştü.
<laughs> Arkadaşlar.
Diğerleri de Kinder'in sürpriz yumurtaları. Bakalım şimdi içlerinden neler çıkacak. Bu sürpriz yumurtalardan ne çıkacak çok merak ediyorum.
İlk önce şundan başlayalım. Büyük olandan. Çünkü ben bunu çok seviyorum ve çikolatasını da çok seviyorum arkadaşlar.
Tamam, önce ondan başla.
Açıyorum o zaman.
Tamam.
Oo şöyle arkadaşlar bunun dış kaplamasını dış kaplamasının çikolatası çok kötü. Kimse sevmiyor yani. Kantindekiler, okulun kantindekiler de çok kötü zaten yani. Hiç sevilmiyor diş çikolatası. Dış çikolatası.
<laughs> Dişli çikolata.
Açalım.
<laughs> Diş çikolatası.
<laughs> Yani.
<laughs> Tamam, ben açmana yardım edeyim mi?
Açtım açtım.
<laughs> Çikolatasını kır bakalım. Öyle kırma canım, normal. Yani ay anneciğim, gerçek yumurta değil ki o.
Ay.
Olmadı olmadı bir daha. Tamam. Kırdın.
Arkadaşlar açıyoruz.
Tamam, açtın. Heh.
Açtık, kırıyorum.
Evet, tamam.
Oy. Şöyle tabağa koyalım çikolatasını.
Tabağa koy, evet.
Açalım şöyle. Bunun açılması zor. Anne açar mısın şunun kutusunu ya?
Tabii ki açarım.
Acaba ne diyor? Ne çıktı, ne çıktı?
Hmm.
Parçalı bir şey. <gasps> Şoku yapıyorsun.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Stres çarkı şöyle. Bir dakika.
Öyle mi? Stres çarkı mı onlar?
Şöyle.
Woohoo! Bir stres çarkımız var. Tamam, harika.
Şu şekilde arkadaşlar.
Tamam. O zaman bir Kinder bir Topi yapalım, olur mu? Bir Kinder bir Topi açalım.
Hayır, hayır, hayır. Tekrar bunu.
Ha, tekrar bir Topi açacaksın.
Tekrar aynısını açıyoruz.
Tamam, tekrar Topi aç. Tekrar Topi aç bakalım. Bu Topi'den ne çıkacak?
Sıra sıra sıra.
Topi topi topi. Topi topi topi.
Topi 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 topi.
Topi topi topi. Ne çıkacak bize Topi? <laughs> Bize ne çıkacak Topi'den bakalım. Topicikten İdil heyecanla şu an yumurtasını kırdı.
Çikolatasını koyalım.
Evet, koy bakalım. Açayım mı?
Bunu ben açayım.
Ha gayret, ha gayret, ha gayret.
Açılmıyor. Buradan da aynısı çıkarsa çok üzülürüm.
Evet.
Aynısı çıkmadı. Başka bir şey çıktı.
Aynısı çıkmadı şükür, başka bir şey çıktı. Aa, araba. Bir adet araba çıktı.
Güzel bir araba.
Araba çıktı. Şimdi İdil hemen arabayı yapıyor.
Güzel bir araba.
Artık bu konuda uzmanlaştı zaten.
Şu
Sürpriz yumurta uzmanı İdil.
koyamadım. Bir dakika, şöyle yapmamız gerekiyor.
Koyamadın hani. Ha, yatır yere, yatır öyle yap. Yatır da yap. Tık.
Kurtaramıyorum arkadaşlar.
O öyle takılıyor anneciğim, çok fazla zaten şey yapmana gerek yok.
Hayır anne, takılmıyor ki.
Takılır bebeğim, niye takılmaz?
Oraya değil anne, şuraya işte.
Tamam, böyle olacak annem bu.
Anne ama takılması gerekiyor işte, değil işte. Neyse şu bir arabayı yapalım.
Şunu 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 şöyle.
Bunu buna takmamız gerekmiyor mu Minnoş'um? Yanlış yere takıyor olmayasın anneciğim. Heh, evet. İdil'cim.
Takamadın. Taktım, dur, tamam dur kırma anne.
Kırmıyorum anneciğim. Yok.
Şu oyuncağı çok beğendim.
Tamam. Şimdi bunu buna geçireceksin. Heh. Geçir bakalım. Arabamız olsun. Ha. Arabamız hazır arkadaşlar.
Böyle de bir araba çıktı arkadaşlar böyle.
Evet, rengarenk bir arabamız çıktı. Bir de stres çarkımız var. Bakın böyle bir stres çarkı.
Güzel, gayet güzel bu arada.
Bunu ben kullanmak istiyorum. Evet, gayet güzel, kullanışlı. İdeal. Yani çok dönmüyor ama işte.
Öyle değil anne, yanlış yapıyorsun işte.
Nasıl? Ben yanlış mı yapıyorum?
Böyle tutacaksın.
Ha.
Kızda çevireceksin bak.
Ha, anladım canım. Sen daha iyi yapıyorsun.
İşte bu şekilde <laughs> çıktı. Şimdi en sevdiklerimden başlıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Farklı bu arada. Bunda iki tane kız var. Bunda bir tane kız, bir tane de tavşik var. O zaman ben ilk önce iki tane kız olandan başlıyorum. Açıyorum.
Hadi bakalım. İki kızlı Kinder sürpriz yumurtadan ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak?
Açabilirsem eğer.
Açabilirsen yardım etmemi ister misin?
Bu sefer ben açayım. Açtım.
Acıtma elini. Elini acıtma.
Açtım. Arkadaşlar ocağı burada. Dur kaşını çıkaralım. Bunun çikolatasını sonra yiyeceğim.
Kaşığını çıkar. Tamam, şuraya koyalım kaşığını.
Aa, güzel bir şey çıktı oyuncak, böyle morlu sarılı bir şey.
Morlu sarılı bir şey. Evet.
Parçalar böyle.
Bakalım nasıl bir şeymiş bu.
Parça anahtar var. Ay bu ne? Çok güzel bir şey gözüküyor. Bunu nereye takacağız biz? Acaba ne diyor? Olacak mı? <gasps> Bu ne be? Ha şöyle.
Önce o yıldızı şuraya geçiriyormuşsun anneciğim. Heh.
Nasıl?
Yıldızı oraya geçiriyorsun. Öyle tarif ediyor.
Bu şekilde mi? Şöyle. Bunu böyle.
Ters. Bence ters takıyorsun.
Anne ama
Ters takıyorsun bebeğim. Diğer türlü geçirmen lazım.
şu. Bir dakika arkadaşlar. Böyle de anahtarlığı var. Ama anne o zaman nasıl şey yapacak? Oraya bir yere girecek o anne şuraya.
Girecek zaten aşkım.
Fukurdaydı.
Öyle değil anneciğim bak. Big picture. Önce büyük büyük şeyi görelim, resmi görelim. Büyük resimde önce bunu yapmamız lazım diyor. Tamam mı? Yıldızı buraya geçirmen gerekiyor diyor.
Anne o zaman şurayı.
Hı, böyle.
Böyle.
Böyle geçiriyorsun.
Diyorsun.
Öyle geçiriyor.
Emin misin? Bak bu çıkacak bak.
Ha, öyle değil.
Bu buranın değil anne bir kere. Oranınsa yanlış şekilde.
Bak böyle geçiriyorsun diyor anneciğim bak.
Ama bak şu sarı kısmı bak böyle olacak. Böyle takacağız bunu.
Tamam o zaman öyle geçir işte.
Şunu şuradan böyle geçireceğiz bir şekilde.
Geçir bakalım. Ben yardım edeyim mi? Heh, aferin sana.
Bu şekilde anne, bu kadar kolay yani.
Ya! Ya aferin, sen ne kadar akıllısın. Benden iyi yaptı vallahi, benden iyi yaptı.
Bunu da şuraya, bunu da şuraya, bu da şuraya takılıyor.
Aferin sana. Tamam onu da oraya takıl. Peki bunu ne yapıyor?
Göreceğiz. Şurada anahtarı sokma yeri var.
Ha.
Şunu bir takabilirsem çok iyi olacak.
Onu bence şuraya geçireceksin.
Nereye?
İnce yerine şuraya şuraya. Şöyle. Böyle olması lazım değil mi? Böyle.
Kurdu. Şöyle bunu çıkartıp da anahtarımızı şuraya sokuyoruz.
Heh.
Bakalım ne oluyor?
Evet, sonra ne oluyor? Ne oluyor?
Şöyle.
Ne oldu? Dönüyor içinde.
Açılıyor bunu döndürünce.
Aa! Açıldı. Uhu!
Kilitliymiş.
Beğendim, beğendim.
İçine yani özel bir şey koyarsak diye falan.
Evet, küçük bir şey saklayabilirsin içinde. Bence olur, olur. İyi.
Güzel mi?
Güzel, iyi, ideal. En azından
Saçma sapan şey değil.
çok saçma sapan bir şey <laughs> çıkmadı. Bazen çok saçma sapan şeyler de çıkabiliyor çünkü.
Şöyle arkadaşlar göstereyim ben size şu şekilde.
Evet.
Şimdi diğerini açıyoruz. Ben arkadaşlar çikolatasını sonra yiyeceğim. Canınız çekmesin diye. 3 tane oyuncağımız oldu şu an. Şimdi buna bakıyoruz. Tavşikli olana yani. Bakalım bakalım ne çıkacak. Meraklanıyor musunuz arkadaşlar? Açabilirsem eğer çok iyi olacak. Uy.
Oo, çok güçlüsün.
Dışını çıkaralım. Yemeğini yine en son yiyeceğim. Çikolatasını daha doğrusu. Açıyor. Oo, bundan da değişik bir şey çıktı.
Oo, vallahi bundan bayağı değişik bir şey çıktı. Yüzük var.
Bir şeyler var ama ne var?
Bir şeyler var. Şimdi bakalım, açalım şeyine ne diyor?
Senin de umrundayım.
Yüzük, bir tane yüzük çıktı, çok tatlı. Evet.
Hadi sen. Aa, bu böyle açılıyormuş. Senin de umrunda. Sen bak ona nasıl bir şey.
Ha, şunu yüzüğe yapıştırıyorsun. Bu şey kelebekli kızı. Senin en sevdiğin sticker çıktı buradan bir tane. Kelebekli tatlış kız. Bunu ben yapıştırayım mı?
Hayır, ben yapıştırıyorum sen. Ben profesyonel yapıştırıyorum.
Tamam. Tamam, sen <laughs> profesyonelsin. Bu konuda ben elime sürmüyorum. O da ona takılıyor işte. Evet.
Evet. Tak bakalım.
Acaba ne diyor? Şöyle bu kapanıyor.
Doğru.
Anne küçücük bir ev oldu ve çok tatlı.
Evet. Onu parmağına geçirebiliyor musun hem de? Şöyle. Evet, parmağını geçirebiliyor musun? Tabii senin parmağın biraz küçük oldu ama benim parmağıma tam oldu. <laughs>
Parmağına mı?
Evet bak parmağına geçirmiş.
Ha, ben bu olayı anladım, bir şey diyeyim mi?
Parmağına geçirmiş anneciğim. Bak benim parmağıma tam oldu. Seninki de birazcık büyük oldu.
Öyle değil anneciğim o bir kere.
Nasıl anneciğim ama ben bu kadarını biliyorum. Ama küçük tatlış bir ev oldu yani.
Ne umurundayım, uzaklarımı fokurdayım. Acaba ne diyor? Bak yüzü içine koyuyor.
Ha.
Dayı.
Sen var ya sen var ya.
Ama bunu parmağına nasıl geçiriyor?
Az değilsin sen. İtiyor, itiyor onu parmağıyla bence. Oradan yüzük çıkıyor.
Aa şöyle.
Gördün mü? Evet, yüzük fışkırdı.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel şeyler çıktı.
Evet. Oradan aşağıdan itiyor, yüzük böyle fışkırıveriyor yani havalanıyor. Çok güzelmiş. Değişikmiş yani. Değil mi? Beğendin mi?
Dayı acaba.
Kaç puan veriyorsun?
Ben buna 100 puan veriyorum.
100 puan. Uuu, bana geldi yüzük. Yüzük bana geldi, benim oldu.
Ya <laughs> bu arada ben bunu parmağıma takmadım.
<laughs>
Acilen takmam gerekiyor.
Tak bakalım.
Hangi parmağına takılıyordu?
Hangi parmağına istersen takabilirsin.
Şimdi arkadaşlar bütün oyuncaklarımızı bir araya getirip göstereceğiz arkadaşlar size. Kırdıyım. Acaba ne diyor?
Şimdi bir tane yüzüklü evimiz çıktı.
Anne dur, burada barkodu çekiyorsun. Bir şeyler bir şeyler diyordu.
Tamam, ona gerek yok anneciğim ya, yaptık zaten. Şimdi yüzüklü bir tane evimiz çıktı. Yüzük.
Hayır anne, ben hepsini göstereceğim tek tek.
Hadi göster bakalım.
Diziyorum.
Tamam.
Diziyorum şöyle.
Diz bakalım.
Şöyle olanları, şöyle çıkanları.
Diz bakalım. Şöyle yapayım ben de görünsünler.
Şunlar kinderden çıkanlar. Bunlar kinder, şu ikisi kinderden çıkanlar. Kinderden çıkanlar gerçekten bayağı güzel arkadaşlar. Şöyle. Yüzük çıkıyor buradan. Hepsini inceleyerek göstereceğim şimdi. Şu şekilde arkadaşlar göstereceğim şimdi size. Bunu böyle üstüne yüzüğü kapatıyorsunuz. Sonra parmağınızı böyle yapıyorsunuz. Şey, yüzük de buradan çıkıyor.
Evet, çok güzel.
Ve ayrıca bunu da parmağınıza takabiliyorsunuz.
Değişik.
Şimdi öyle yüzüğü içine sokalım şu şekilde. Aynı şekilde. Yüzüğü içine sokup kapağını kapatıyoruz. Böyle küçük bir mini ev. Çok tatlı.
Evet, çok tatlı, evet, güzel bir evmiş.
Böyle bir ev gerçekten çok güzel.
Hı hı.
Bu da yine Kinder'den çıkan bir oyuncak. Bunu da size inceleyerek göstereceğim. Arkadaşlar şurada anahtar var. Anahtarı taktığımız şu yerden çıkarıyoruz. Ve şurada anahtarı sokma yeri var şu şekilde.
Bu anahtarı buraya sokuyoruz. Çeviriyoruz ve burası açılıyor arkadaşlar.
Oo.
İçine küçük bir şey koyup saklayabilirsiniz yani.
Vallahi açıldı. Evet, evet.
Öyle bir şey.
Açıldı.
Sonra kapatıyorsunuz böyle.
Hı hı.
Bunu da tekrar aynı yerine geri koyuyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Şu koyalım. Koyduk. Bu da böyle bir şey.
Peki Topi'den çıkanları göster bir de.
Topiden çıkanları gösteriyorum. <laughs> Böyle. Biz bunu takamamışız bir kere.
Ne olsun, olsun. Bir adet araba.
Bir adet şöyle araba.
Bir adet araba çıktı.
Anne göstersene.
<coughs> İşte bu da. Az şöyle tut anneciğim, ben görünsün.
Sonra böyle şöyle araba.
Ha, araba.
Sonra böyle önü böyle sincaplı olan şöyle
Minik bir stres topu. Çok minik.
çok minik stres.
Mini minnacık.
Gerçekten aşk arkadaşlar. Dünyada en bu sefer gerçekten ilk defa hani Toys Box'tan ve Kinder'den falan çıkan bana ay Toys Box diyorum. Gerçekten ilk defa yani Kinder'den ve Toffee'den çıkan en güzel oyuncaklar bunlar oldu gerçekten arkadaşlar. Özellikle şunlara bittim yani. Neyse arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yiyelim, sonra da videomuzu kapatalım. Hadi yiyelim sizinle birlikte.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar size de yedireceğim. Bekleyin, kapatmayın. Umurumdayım. Yanıma fıkırdayıp acaba ne diyor? Şöyle arkadaşlar, kaşığımızı da bu şekilde <laughs> kağıttan yapıyorlar. Şöyle bir alalım mı? Bu da size gelsin. Ham. Bir tane topu bana. Bir tane topu da size.
Oh, afiyet bal olsun. Oh oh oh.
Keşke şuradan size birer tane gönderebilsem ya.
Oy, yerim senin o pamuk kalbini. Canım benim. Pamuk kalbini seveyim. Tamam, arkadaşlara ne diyeceksin?
Abone olmayı ve like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Öptük. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.